Skype, görüntülü ve sesli konuşma, anlık mesajlaşma ve telefon aramaları yapmanızı sağlayan ücretsiz bir yazılımdır. Skype'ı arkadaşlarınız, aileniz ya da iş bağlantılarınız için kullanabilir, telefon aramalarını çok daha ucuza gerçekleştirebilirsiniz. Skype, tamindir nokta com istatistiklerine de en çok indirilen programlar arasında yer alıyor. Skype sade ve şık bir arayüze sahip. Diğer Skype kullanıcıları ile dünya üzerinde istenilen kişiyle anlık iletişim kurabiliyorsunuz. Skype ile kaliteli görüntü aktarımı ve iyi ses kalitesi ile net ve güvenli bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Sekmeli konuşma pencereleri ile hızlı yazışmalar yapabilir, S M S ve sesli mesaj gönderebilir ve çevrim dışı durumda çağrılarınızı yönlendirebilirsiniz. Birçok Skype kullanıcısıyla görüntülü ve sesli video konferans gerçekleştirebilirsiniz. Skype'ın popüler sosyal ağ sitesi olan Facebook'la entegrasyonu bulunuyor. Çağrı transferi özelliğiyle yaptığınız çağrıları bir Skype kişisine cep ve sabit telefonlara aktarabilirsiniz. Çağrılarınızı gerçekleştirmeden önce ses kalitesini kontrol edebilirsiniz. Wi-Fi bağlantı noktalarına Skype Access ile rahatlıkla erişebilirsiniz. Diğer kullanıcılarla ekranınızı paylaşabilir ve kişileri gönderebilirsiniz. Doğum günü hatırlatıcısıyla özel gününüzü unutmamayı garantileyebilirsiniz. İyi bir erişebilirlik özelliklerine sahip olan Skype, kullanıcılarına güzel bir çağrı ve görüntü kalitesini sunarak iletişim ortamınızı kusursuzlaştırmaya çabalıyor. Skype mobil olarak da destek veriyor. Tamindir nokta com'da Skype'ın mobil versiyonunu bulabilirsiniz.